Çamaşır makinemi seçtim İstanbul'da arkadaşlar. Alman markası aldım. Kurutmayı, kurutma aldım çünkü burada sürekli yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağıyor. Bazen insanlar çatıya, çatıda bir boş e, alanınız oluyor. Kapalı koyabiliyorlar ama o, orada böyle kokuyor gibi geliyor bana. E, kurutma aldım. Ben bunları İstanbul'dayken seçtim. Gittim güzel güzel, güzel Türkçemizle <laughs> detaylarını sordum sordum. Şu da olsun, bu da olsun istiyorum dedim. Yine Almanya'da olan bir marka. E, bütün detaylarını öğrendim. Tamam dedim, bu, bunu istiyorum. Fiyatı da uygundu. E, ne yaptım? Resmini çektim. Kodunu aldım. Geldim Almanya'da şak şak aldım. Koltukları da öyle yaptım. O dediğim e, evimizin her şeyi olan markada. Gittim koltuğumu seçtim. Resmini çektim. Kodunu aldım. Kodları var hepsini biliyorsunuz. Sonra geldim burada çat çat aldım. Ben Almanya'ya gelince hiç öyle uğraşmadım yani o kadar çok. Çok ufak tefek işte perdedir, zarttır, zurt aldık. Onlar da çok detay gerektiren şeyler. Gösterip beğenip alıyorsun. Çok olan şeyleri, büyük makinelerinizi vesairelerinizi mutlaka e, böyle yapabilirsiniz. Elimdeki resimler ve kodlarla çat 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 evimi hemencecik çözdüm. Psikolojisi etkilenmesin diye çocuğun odasını çok özen özene yaptım çocuğun odasını. Böyle çok beğendiği bir yatak vardı. Onu aldık. Etrafını ışıklandırdık vesaire. Alt katına oyun yap, alanı yaptı. Orayı ışıklandırdık. İşte kapalı mapalı bir şeyler. Yine o dediğim e, Türkiye'de <laughs> İstanbul'da da yeri olan <laughs> mağazamızdan, ünlü mağazamızdan aldık. E, çocuğun odasını çok böyle özene bezene yaptım. Çünkü o kendisini çok iyi hissetsin hissettim. Onun hatta ha, bir valizde e, çocuğun oyuncaklarını yapmıştık arkadaşlar. Onun çok sevdiği e, oyuncakları mutlaka getirdim. Kendisini böyle çok yabancı bir yerde çok e, kötü hissetmesin diye. Oyuncakları getirin, çok iyi oluyor gerçekten. Kendi yine evindeymiş gibi ve yepyeni eşyalarla. Buradan da istediği bir oyuncağı aldık. O konu kapandı. Yani çocuk burada mis başladı hayata.